Atakan Aslan mı Ogeday Girişken mi?
Atakan Aslan, Avatar Atakan, Ogeday.
Evet. Diğeri de Ogeday.
Tabii ki Avatar.
Neden Avatar?
Eski şampiyonumuz. Yani
Yeni şampiyon.
yeni şampiyonumuz. Gerçi normalde ben Ademciyim ya. Ben Adem tutuyorum. Yani hem e, duruş olarak, karakter olarak hem de şey olarak e, ada hayatı, performans desem. Yani hepsini bütünlüyor. Sadece şampiyonluğa, şampiyonluğa bakmıyorum. Kusura bakmayın, lehçe biraz şey, Arap kökenliyim ben.
Önemli.
O yüzden. Ee, onun dışında bayanlardan diyecekseniz e, favorim de şey e, Nagihan.
Nagihan.
Tabii ki, tabii ki. Survivor güzel ya.
Şampiyon kim olur?
Şampiyon mu? Valla mücadelesiyle, e, adrenalin ruhuyla ve göz, e, şöyle gerçekten sadece ada hayatı demiyorum. Yani ruhuna katmış bir savaşçı, iç, iç savaşçı olarak ben yine Adem diyorum ama ikinci e, şey olarak gönüllerde derseniz Ogeday olabilir. İhtimal.
Peki Atakan mı Ogeday mı desem?
Atakan tabii ki, Avatar her zaman. Duruşu da yani mücadelesi pes etmiyor. Ve şey ruhu e, hırslı ama kendiyle yarışıyor. Ka- herkese karşı değil.